Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle otelde gece vlog çekeceğiz.
Ne?
Şimdi
Arkadaşlar şöyle bir çocuk festivali varmış. Ona doğru gidiyoruz.
evet, orada şişme balonlar var.
Hadi bakalım neler bizi bekliyor.
Şimdi arkadaşlar görebiliyor musunuz? Oraya gitmek gideceğiz ve size muhteşem bir video çekeceğiz.
Hadi gidelim.
Bakın bir videomuza.
Bu ne?
Bu yumuşak. Bu ne bakın bir de.
<laughs> Canavar.
Anne bu benim elimi yiyor.
Arkadaşlar.
Aa, yedi kızımı.
Şişme balonlar var orada.
Yedi kızımı yedi.
Hadi gidelim.
Şunda fotoğraf çekinmek isteyen var mı?
Ben Hello.
Hello. Erkek çocuğu gibi oldun kumsal.
Aa, Çınar girsin bir de buraya.
Kendime de.
Hey, merhaba.
Bir de Çınar girsin.
Uh-oh. <laughs> Ay Çınar, senin vücudun gibi oldu. Evet, çok tatlı oldun.
Çektiğinizde.
Video çekiyorum aşkım, gel.
Anne ya.
Anne yo.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ben daha demin gözüme parmağımı soktum.
Bak, tek dişi olan birisini buldum ben.
Ben daha demin
Vay, her yerde varmış.
Arkadaşlar ben daha demin gözüme parmağımı soktum. Yanlışlıkla acıyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Şimdi geçer ya.
Aa, Monsterland.
Oyun parkı çok küçükmüş bana göre. Baksana bana göre.
Gerçekten mi?
Gerçekten bana göre yaralı ya buram. Tam küçük bak görüyor musun?
Annem anca buraya siz gelirsiniz.
Kumsal. Kumsal sakın şuraya.
Giderek dişleri artıyor.
Anne ben tutayım, sen gir bakayım.
Al.
Yavru kedi.
<laughs> Ay anne.
Anne bir daha yapsana. Ben de bakayım daha.
Anne. <laughs> Anne al bakayım. Evet. Ve giriyoruz.
Hadi kumsal sakın, kumsal sakın şu, kumsal sakın şu tramboline bindiğini görme.
Merhaba.
Allah korusun kemiğin kırılır ya.
Hadi gel.
Anneannem dedi ya bir tane çocuk oradan düştü.
Gel senin senin yerin bak, burada senin yerin var.
Evet ama ben orada oynamayacağım.
Hadi geç burada oyna.
Hadi bir sürü oyun alanı var. Gelin bakalım. Hey, çok güzel burası Çınar. Bak tam şut çekmelik yer. Basketbol var, oynar mısınız? Hadi geç basketbol oyna. Irmak nerede? Yapboz'a mı gittiler? Gel bak, yapboz oynayacak kardeşi. Minyonlar.
Anne ben Irmak'la Ama şimdi boş olan yere.
Bak basketbol var.
Anne ben şunu yapmak istiyorum.
Ya.
Hadi yap.
Seninle aynı anda yapmamız gerekiyor. Babamı çağıralım, babam.
Mesut hadi gelin.
Baba biz annemle bunu yapacağız. Şimdi annemle yapabilir miyim? Başla.
Şu şekli yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Göz geldi.
Gözünü göz. Çınar burayı değil sen o tarafa yapacaksın.
Güzel.
Ya ben
Ama anne. Öyle yapmıyor muyuz?
Tamam, Çınar o tarafı yapıyor. Göz buldu çocuk.
Ya bunları nasıl çıkartacağım Allah?
Boynuz lazım, boynuz.
Bunlar bunları nasıl çıkartacağım?
Aşkı sen de onu bozsana yavrum, yapsın çocuk.
Anne bak ben burayı yaptım.
Ha, aferin bak boynuz da buldular. Bravo Kumsal, bravo Çınar.
Bırak. Bitti.
Bir şey çıkıyor bu.
Bitti.
Çok güzel oldu.
Ama ben bu sefer annemle ikisini yapacağım. Baba tut.
Aferin Irmak.
Oh, oh.
Uh-oh. Öyle mi? Bak bakalım resme, resme bir bak. Nasıl durması gerekiyormuş onun? Evet, aferin sana. Hadi gel Irmak Toş.
Ben.
Ne oynamak istiyorsun? Hadi at bakalım. Hadi bir daha topla. Aa. Nereye gidiyorsun Irmak? <laughs>
Fotoğraf istedi.
Evet, fotoğrafını çektim.
Gel.
Çınar ve Kumsal kapışıyor musunuz?
Evet.
Hadi bakalım.
Böyle vuracağız.
Aferin size, hadi. Hadi Çınar, Kumsal.
Al onu çabuk.
Çınar. Kumsal.
Wii. Selam.
Irmak kenara gel kızım, sana çarpmasın kimse. Irmak.
Irmak bu tarafa gel kızım. Buraya.
Aşkım yüzün acır. Gel sen bu tarafa güzelim.
Böyle mi? Mavinin bir canı gitti.
Çınar. Kumsal. Kumsal. Çınar. Haydi bakalım. Hadi aa, gidiyorlar. Hangisi gidecek? İddiaya girelim. Ha, sence hangisi gidecek?
Çınar kazanacak.
Irmak sence kim kazanır? Hadi bakalım Çınar mı Kumsal mı iddiaya girdiler.
Bacağımdan vuracak. Dur dur. Dur oyun dur. At. Hayır bak. Bak şimdi el.
Haydi bakalım. Ay gidiyor mu yoksa? Aha. Kafaya darbe almayalım kafaya.
Düşürüyorlar ama.
Vücut olsun, kafa olmasın. Yapacak bir şey yok. Şartlar neyse o. Kumsal kafaya yok. Müzikler de başlıyor sanki yavaştan. Haydi bakalım.
Bacağımdan
Aa! Çınar gitti. Kumsal kazandı.
Dikkat et kızım.
Hareketler güzel yalnız. Çınar, Kumsal. Çınar, Kumsal. Irmak da burada zıplıyor. Hala zıplıyor.
Bakın şimdi en yukarıya zıplayayım mı?
Mesut sen de basket yarışı yapalım mı? Hadi gel kapışak.
Bunlar buradan bir çıksınlar da.
Hadi gelin basket yarışı yapalım. Come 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 come.
Nerede bak?
En çok ördek vuran oynayalım mı?
Evet. Anne beni.
Hadi en çok ördek vuran oynayalım.
Ama bunun topu yok ki.
Vardı top.
Nerede?
Çok ördek vuran oynayacağız Mesut.
Anne bu olamaz ya. Bu değil, pimpon topuydu. Anne meyve alabilir miyim şurada?
Bilmem. Al kızım tabii.
Anne bakıyorum.
Hayır hayır, çizgi burası. Çizgiden.
O değil. Onda olmaz.
Gel çizgiden. Hazır mısın? Çizgiye gel. Irmak gel bu tarafa kızım, hop.
Ben de. Ben de sıra. Anne.
Aa. Beş top atma hakkın olsun, tamam mı? Bu iki oldu. Üç. Dört. Beşinci yatıyor. Beş. Hiçbir tane vuramadı. Irmak.
Ver sıra bende.
Irmak. Çınar aferin. Bir de bir yaptı. Bir de bir Çınar.
Niye?
Çınar. Huu, iki. Sıranı bekle. Beş tane.
Sen de şunu oynayalım mı?
Çınar iki tane vurdu. Yar- yarış yapıyoruz şu anda.
Ama Çınar çizgiye geçiyor.
Geçmedi az önce. Hadi oğlum, bravo. Beş. Bitti. Sıra Irmak'ta.
Of ya. Ah.
İkisin Çınar, unutma, tamam mı?
Evet ben ikiyim. Hayır bizden.
Irmak çizgiye gel. Bir. Aferin. Irmak çizgiden at. Arkaya gel, arkaya, arkaya. Yes.
Anne iki hakkı gitti. İki hakkı. İki hakkı.
İki.
Hayır. Benim de iki hakkım var.
Bu son atışın Irmak.
Of.
Bu son atışın anneciğim. Çınar da Irmak da iki attı, hadi.
Ne?
Maksut'u bekliyoruz. Sen geç bakalım.
Ben ilk top.
<laughs> Baba da sıra bakalım. Hadi at verin babaya.
Anne ben de baba lütfen.
Sıra bende ama ben oynamayayım mı ben?
Ya baba. Evet. Al.
Hadi Maksut'a ver. Maksut da yarış yapıyoruz. Böyle yarış olmaz. Hep sen oynarsan yarış olmaz o zaman. Oo, boşa gitti bir tane. Oo, iki de bir. Üç de bir.
Anne ben burada çok sıkıldım.
Sıkıldın mı?
Mini klaba gitmek
Dörtte bir. Olmadı. <laughs> Beş. Bir. Irmak'la Çınar seni geçti. Sıra bende. Verin bakalım. Çınar ver topu bana, anne de sıra. Hadi bakalım.
Anne kazanamaz.
Yeah.
Ben çekebilir miyim baba?
Haydi.
Sonra sen benden.
Bir. Ver oğluşum.
Evet, bir.
İki.
Üç.
Üç. Olmadı dört. Beş. Evet. Dört tane.
Sıra bende ama.
Kim kazandı?
Ama anne sıra bende. Anne güzel.
Anneyi tebrik edin.
Anne, anneciğim sen de şunu oynayalım mı?
Bravo. Hadi oynayalım.
Babam baba güzel.
Al. Al babişka.
Ya hadi. Benim canım sıkıldı. Beni kulübe gitmek istiyorum.
Ay bu mini kız sıkılmış. Mini kluba gitmek istiyormuş.
Anne gelir misin? Artık şunlara gireyim ya da bırak beni. Sen bunu yap.
Hadi gir onlara gireceksen.
Gir.
Hadi gir.
Baba tutar mısın? Baba.
Git ama dikkatli yap kızım. Yüzüne vurabilirler. Wee. Yeah.
Oh, goodbye.
Hello. Çınarinko. Irmak güzel mi? Yeah. Başlıyor muyuz?
Irmak'ın yanına gidiyorsun. Bak benim bana yanına gelmiyorsun.
Başlıyor muyuz?
Yarım saatte bir, iki,
Üç, başla. Kumsal.
olmadı.
Aa, yanlış koydum herhalde bir yere. Olmuyor. Yanlış mı koydum?
Anne ama bu da gitmiyor ki yerine.
Ben de sokamıyorum sanki. Oldu mu? Olmadı. Yanlış mı bu? Yanlış yaptım. Yanlış yaptım kumsal. Teşekkür. Nasıl kazandın onu oradan ya?
Arkadaşlar kazandım. <laughs> Anne koy yeniden atacağım.
Nasıl düşürdü? Hadi.
Ver hadi.
Al bakalım.
Al al.
Oo.
Az kalsın oluyordu arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Bravo.
Bak gelin.
Geri geldi aşağıdan.
Ay.
Hay, hadi.
Hadi hadi bak. Şimdi haber.
Hadi. Haydi Çınar.
Herkes.
Bravo Çınar. Devam et oğlum.
Ay. Arkadaşlar hile. Hile yaptım arkadaşlar.
Hile mi yaptı?
Evet.
Bir kaslarını göster bakayım. Aman Allah'ım. <laughs> Hadi gel. Yerine koyalım.
Dur bak bir şöyle deneyeyim. Şöyle gitmeyi deneyeyim. Dur önce gitmeyi.
Aldım. Thank you.
Şimdi yenirim onu.
Irmak bir daha mı gitti şişme balona?
Anne ben buradayım.
Tamam. Irmak.
Anne.
Irmak.
Anne. Valla.
Irmak. Gelmiş.
Arkadaşlar hiç kimse yok. Burası hiç kimse yokken tehlikeli değil vallahi. Çocuklar arkadaşlar.
Tamam, kardeşlerine de dikkat et.
Şuraya çarparlar. Anne ben
Kumsal, Çınar, Irmak'a dikkat edin.
bakın arkadaşlar ya. Kaymak. Irmak çık.
<laughs>
Irmak çık. Arkadaşlar.
Ay ay ay.
Bakın ben Irmak'tan da. Arkadaşlar.
Pimpon topu gibisiniz hepiniz. Tiplere bak, pimpon topları ya.
Haydi. Anne buralar sert ya.
Kaymıyor, evet.
Buralar çok sert. Anne Irmak buraya yana.
Dikkat edin. Gelin pimpon topları, gelin.
Vallahi arkadaşlar ben
Ay Çınar. İyi misin?
arkadaşlar ben benim için oyun parkı zıplıyorlar, kaymıyor. Ay Al, yukarıya kaldır. Bak böyle.
Hadi gelin.
Bu kadardı videomuz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
Hoşça kalın.
Bay bay.